Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: her türlü büyü ve sihri 3 günde bozan en etkili dualar. Büyü bozma duası nasıl yapılır? Evet arkadaşlar, büyü bozma duasında her şeyden önce abdest alınmalıdır. Kişi sabah namazı için abdest almış ve namazını kılmışsa dahi bu duaya özel olarak yine gidip abdestini tazelemelidir. Abdestin dua eden kişiyi motive eden, onun duygularını yoğunlaştıran, maddi manevi bir arınma sağlayan sayısız fazileti vardır dostlar. Bu nedenle dua öncesi abdest almak olmazsa olmazlardan biridir arkadaşlar. Evet dostlar, abdest dışında bazı İslam alimleri 4 rekat nafile namazının kılınmasının faydalı olacağını buyurmakla birlikte bunu zorunlu tutmamışlardır. Yani mutlaka abdest alınmalı fakat namaz kişinin inisiyatifine bırakılmalıdır. Büyü bozma duasında önce Euzu Besmele okunur, ardından peygamberin dualara başlarken okuduğu şu sözcükler söylenir dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vahhab. Bu ifade arkadaşlar Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin dualara başlarken okuduğu sözdür ve sünnetin güzel uygulamalarından biridir. Müminlerin de dualara başlarken bu giriş ile duaya başlamaları önemlidir dostlar. Ardından arkadaşlar Allah'ın aşağıda belirtilen 4 esmasının her biri 10'ar defa okunacaktır. Esmalarımız ise şöyle: Ya Melik 10 defa arkadaşlar, Ya Azim 10 defa okunacak, Ya Nur yine 10 defa okunacak arkadaşlar, Ya Muktedir yine 10 defa okunacak. Bu 4 esma toplam 40 defa okunduktan sonra şu lafızlarla büyü bozma duası edilir dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semilul alim. Bu kısa büyü bozma duası arkadaşlar İslam dünyasında yüzyıllar boyu en sık okunan ve en faydaları sonuçları veren büyü bozma duasıdır. Bu lafızlar da okunduktan sonra Kur'an'ın Felak, İhlas ve Fatiha sureleri birer defa okunur. Ardından amin denilerek eller yüze sürülür arkadaşlar. Yukarıda giriş cümlesi yani 4 esmanın toplamı 40 adet okunması, duanın orijinal lafzının söylenmesi ve son aşamada ise Kur'an'ın 3 suresinin okunması ile büyü bozma duasının bir günlük okunması icra edilmiş olmaktadır. Bu dua 3 gün ard arda okunduğu zaman inşallah en tesirli büyüler bile Allah'ın izniyle hükümsüz kalacaktır.
Evet, Yüce Rabbim sizleri ve bizleri arkadaşlar büyücülerin şerrinden, büyüden, sihirden muhafaza buyursun inşallah. Gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.